Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. İlk olarak Türkiye'de dün yurt içerisinde Ağustos ayına ait büyümenin öncü göstergelerinden olan imalat P M I verisi elli dört seviyesine yükselirken öncü göstergeler üçüncü çeyrekte de büyümenin pozitif geleceğine dair sinyaller veriyor. iki bin yirmi bir yılının ikinci çeyreğine ilişkin açıklanan büyüme verisi beklentiler dahilinde yüzde yirmi bir virgül yedi olarak açıklanırken büyümeye en büyük katkı sağlayan mal ve hizmet ihracatı kaleminden geldi. İhracatın rekor seviyelere ulaşması büyümeyi artıran ana unsur olurken hane halkı tüketimi, devletin nihai tüketimi, mal ve hizmet ithalatı ve sermaye oluşumu kalemlerinde de artışların görüldüğü dikkatlerden kaçmadı. Ancak büyümenin toplumun geneline yayılması ve çok fazla sürdürebilir gözükmemesi piyasaya olumlu yansımasını engelleyen faktörlerden birkaçı. Borsa İstanbul yüz Endeksi dünü yüzde sıfır virgül on dörtlük değer kazanımı ile bin dört yüz yetmiş üç seviyesinden tamamlarken toplam işlem hacmi ise on üç buçuk milyar Türk lirası seviyesinde gerçekleşti. Sektör endeksleri arasında en fazla kazandıran sektör yüzde bir virgül doksan üç ile turizm olurken en çok kaybettiren sektör ise yüzde bir ile metal ve ana sanayi olurken dolar Türk lirasında sekiz virgül yirmi dokuz seviyesine kadar gerilemişken bu seviyenin kırılıp kırılmaması da kısa vadeli hareketlerin şekillenmesini sağlayabilir. Bankacılık endeksi hisselerinde göstergeleri fiyatları ile uyumsuzluk gösterirken bu hisselerdeki satışın gelip gelmeyeceğini de yakından takip ediyorum. Bugün yurt içerisinde veri akışı sakin. Gözler yarın gelecek enflasyon verilerine odaklanmışken TÜFE'de artışın devam etmesini bekliyorum ve yüzde on dokuz seviyesinin üzerinde bir enflasyon beklediğimi de sizlere açıklamak istedim. Bu durumun kısa vadede reel faiz getirilerini negatife çekeceğinden yurt içinde olumsuz bir tablo oluşacağını düşünüyorum. Yarın açıklanacak enflasyon verileri de bu bağlamda kritik öneme sahip.
Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise dün Amerika Birleşik Devletleri'nde Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisinin öncüsü kabul edilen özel sektöre ait A D P tarım dışı istihdam verisi beklentilerin altında üç yüz yetmiş dört bin kişi olarak gerçekleşirken A D P tarım dışı istihdam verisi son iki aydır düşüş kaydediyor. Bunun tarım dışı istihdam ve işsizlik oranlarına nasıl yansıyacağı da önemini korurken dün ayrıca büyümenin öncü göstergelerinden olan I S M Hizmet P M I endeksi beklentilerin üzerinde elli dokuz virgül dokuz olarak açıklanırken imalat P M I verisi ise beklentilerin hafif altında altmış bir virgül bir puana geriledi. Son dört ayın en düşük verisi olarak kayıtlara geçerken dün OPEC cephesinde de sıcak gelişmeler yaşandı. iki bin yirmi iki yılının global petrol talebi tahminini yukarı yönlü revize eden OPEC Plus, yukarı yönlü revizyona karşın günlük petrol üretimini Aralık ayına kadar her ay dört yüz bin varil artırma kararında bir değişiklik yapmadı. OPEC Plus'ın gelecek toplantısı dört Ekim'de gerçekleşecekken Amerika Birleşik Devletleri'nde Enerji Bilgi İdaresi tarafından açıklanan haftalık ham petrol stokları yedi virgül iki milyon varil azalış gösterirken beklentiler ise iki buçuk milyon varil azalacağı yönündeydi. Petrol stokları dördüncü haftada üst üste azalış gösterirken petrol fiyatlarında hafif bir geri çekilmenin de yaşandığını gördük. Dün dolar endeksindeki düşüş devam ederken A D P tarım dışı istihdamın beklentilerin altında kalması Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil faizlerinde de sert satışların getirdiğini gördük. on yıllık Amerikan tahvillerindeki faizler ise bu sabah itibariyle yüzde bir virgül otuz seviyesinden işlem görüyor. Faizlerde yüzde bir virgül otuz yedi seviyesi benim için hala hayati bir önemini korurken bu seviyenin kırılmasıyla doların küresel bazda güçlü bir değer kazanımını da beklediğimi vurgulamak isterim. Amerika Birleşik Devletleri borsaları dünü karışık bir seyirde tamamlarken Nasdaq endeksi de rekor tazelemeye devam ediyor. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde haftalık işsizlik maaşına başvuranların sayısı üç yüz kırk iki bin gelmesi beklenirken pandemi öncesi seviyesi olan iki yüz elli bin ortalamasının hala uzağında görülüyor. Ancak istihdamdaki toparlanmanın devam ediyor olmasıyla o seviyeye yaklaşmayı da sürdürüyor.
Fed'in daha önce yaptığı açıklamalarda istihdamın istenilen düzeye gelmesi halinde varlık alım programının azaltılabileceğini, yani tapering'in azaltılabileceği söylemleri de daha önce söylenmişti. Gelen olumlu veriler karşısında Cuma günü bir sürpriz yaşanmaz ise yirmi iki Eylül'de tapering'i başlatacaklar. Bunun dışında bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde fabrika siparişleri ve ticaret dengesi verilerinde yakından takip ediyorum. Euro bölgesi tarafında ise dün Euro bölgesinde imalat P M I verisi beklentilerin hafif altında altmış bir virgül dört puan olarak açıklanırken son iki aydır imalat P M I verisi de gerilemeyi sürdürüyor. Bugün ekonomilerimize baktığımızda İtalya'da imalat P M I verisi beklentilerin üzerinde açıklanırken Almanya'da, Fransa'da ve İspanya'da da beklentiler dahilinde gerçekleştiğini gördük. Euro bölgesinde diğer gelen verilerde ise işsizlik oranı beklentiler dahilinde yüzde yedi virgül altı olarak açıklanırken bir önceki aya göre de düşüş gösterdiğini söylemek isterim. İşsizlik oranı Temmuz iki bin yirmi yılından bu yana en düşük seviyeye gerilerken Almanya Merkez Bankası Başkanı ve Avrupa Merkez Bankası Yönetim Kurulu üyesi Jens Weidmann, Avrupa Merkez Bankası'nın enflasyon risklerini görmezden gelmemesi gerektiğini söylerken ücretlerdeki artışın da enflasyonu yukarı taşıdığını ve Avrupa Merkez Bankası'nın çok uzun süre gevşek para politikasına kilitli kalmaması gerektiğinin de altını çizdi. Dün dolar endeksindeki düşüşün devam etmesiyle euro dolar paritesindeki yükseliş devam ederken Türk lirasının güçlenmeyi sürdürmesi euro Türk lirasını da baskı altında bırakmayı sürdürüyor. Avrupa borsaları dünü Almanya hariç yükselişle tamamlarken bugün euro bölgesinde enflasyonun üretici maliyetlerini gösteren üfe verileri açıklanacak. Üfe'nin aylık bazda yüzde bir virgül üç artış göstermesi beklenirken yıllık bazda üfe'nin ise yüzde on bir seviyesine yük-, yükselmesi bekleniliyor. Enflasyondaki yükselişin euro ve borsa üzerinde aşağı yönlü bir baskı yaratıp yaratmayacağını da yakından takip ediyorum.
Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında Türkiye ekonomisi beklentilere paralel olarak iki bin yirmi bir yılının ikinci çeyreğinde yıllık bazda yüzde yirmi bir virgül yedi oranında büyüme gerçekleştirdi. Amerika Birleşik Devletleri A D P tarım dışı istihdam verisinin beklentinin oldukça altında üç yüz yetmiş dört bin seviyesinde açıklanmasıyla birlikte bugün açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri işsizlik maaşına başvuranların sayısını da yakından takip ediyorum. Yaşanılan gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda sekiz virgül otuz dört ve sekiz virgül kırk Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise sekiz virgül yirmi dört ve sekiz virgül on sekiz seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro Türk lirası tarafında ise Avrupa bölgesi P M I verisi altmış bir virgül dört seviyesindeyken işsizlik oranı ise yüzde yedi virgül altı seviyesinde gerçekleşti. Türkiye ekonomisi güçlü toparlanma eğilimiyle yılın ikinci çeyreğinde yüzde yirmi bir virgül yedi olarak büyüme gerçekleştirirken ülke risk primindeki görülen geri çekilmenin etkisiyle kurda görülen geri çekilmenin de sürdüğünü görüyoruz. Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü seyrini devam ettirmesini beklediğim kurda dokuz virgül doksan ve on Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise dokuz virgül yetmiş beş ve dokuz virgül yetmiş Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro dolar paritesinde ise Avrupa bölgesinde P M I verileri beklentilerin hemen altında altmış bir virgül dört olarak açıklanırken açıklanan işsizlik oranı ise beklentiler dahilinde yüzde yedi virgül altı seviyesinde gerçekleşti. Amerika Birleşik Devletleri A D P tarım dışı istihdam verisinde sert geri çekilmeler görürken üç yüz yetmiş dört bin seviyesinde açıklandı.
Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda bir virgül on sekiz yetmiş ve bir virgül on sekiz doksan beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarını yaşamamız durumunda ise bir virgül on sekiz yirmi beş ve bir virgül on sekiz seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Brent petrol tarafında ise OPEC Plus toplantısında petrol tahminlerini yukarı yönlü revize ederken Aralık ayına kadar yapılması planlanan dört yüz bin varillik artışta değişikliğe gidilmedi. Buna ek olarak koronavirüs salgınına ilişkin endişeler talebe yönelik belirsizlikleri artırmayı sürdürürken Brent petrole teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim Brent petrolde yetmiş iki dolar ve yetmiş üç dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Yaşanılan gelişmelerle beraber aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise yetmiş bir dolar ve yetmiş dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.